Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Kerem'le şey yapacağız işte arkadaşlar, ne desem. Öyle arabalarla kumda oynayacağız arkadaşlar. Kamerayı açıyorum. Arkadaşlar arabalarımız şöyle şeyler. Şöyle bir köpek var.
Arkadaşlar biz videoyu kapatacağız. Sonra yine yerleri yapınca sonra yine açacağız.
Arkadaşlar ve 360 var şurada. Tekerlekleri dönmüş şekilde bekliyor. Ve arkadaşlar bir saniyede videoyu arkadaşlar kamerayı büyüteceğim. Daha iyi izleyin diye.
Büyütülüyor mu? Hayır.
Şimdi arkadaşlar videoyu bir saniyede durduruyorum. Lütfen like atın. Videoyu açtığımda like atarsınız. Neyse arkadaşlar sadece bu şaka yapmıştım. Neyse arkadaşlar şu anda kameramıza veriyoruz. Kameramızı gösteriyorum. Kameramız bu.
Saçımı boyattığım zaman.
Şimdi arkadaşlar sadece şimdi kameramıza veriyoruz. Yanlışlıkla kamerayı şey döndürdüm. Al.
Hemen yapma.
Şimdi arkadaşlar oyunumuzda böyle yerlere inşa edeceğiz falan filan şey yapacağız. Ne desem.
Otel falan yapacağız. Banka.
Arkadaşlar ve benim altın madenim vardı ama yıkıldı. Şu tepeden üzerine atlamıştım. Ve arkadaşlar eğer annem sıkıcı bir şey falan filan vurursa videoyu durduracak, bizi uyaracak. Yani öyle bir şeye karar verdik. Ve çubuklar. Şimdi arkadaşlar altın madenini yap.
Çınar ben buraya baraj yapacağım.
Altın madeni olsun.
Çınar ben buraya baraj yapacağım.
Merak etme ben barajı, bak şu kısımlara baraj yaparız.
Güzel, bunun gibi derin olacak. O zaman orayı kaz. Burayı kaz.
Tamam ben kendime altın madeni yapıyorum.
Yok buraya altın madeni yapıyorum ya.
Yok ben direkt buraya altın madeni yapıyorum.
Çünkü aklıma bir tane güzel bir yer geldi.
Ben Kerem bu arada başkentimiz nere olacak?
Elme yapma.
Hani
Gel bak şuralarda oyuncaklar var.
Kerem var hani şu an ülke kuruyoruz ya, başkent neresi olacak?
Bizim şuradaki otel şeyi arkana bir baksana.
Nere?
Bizim şeyi şey yapmışlar. Kaldırmışlar.
Neyi kaldırın? Aa dayı.
Bizim şu arabayı getir.
Arkadaşlar ben Kerem bence başkent tam şurada olsun. Bence çok olsa her şeye yetişiriz la.
Bu arabanın camını çıkartın. Ya.
Kerem başkent burası olsun, ne dersin?
Ben yapacağım şunu.
Arkadaşlar ben buraya bayrak dikeceğim. Başkentimiz burası diye. Ah.
Başkent orası değil ki. Ben yapacağım diyorum Çınar.
La başkent orası olsun.
Başkent buraya yapacağım.
Nere?
Buraya.
Ora mı? Tamam ben oraya o zaman bayrak dikeyim.
Büyük olan. Hayır dikme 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 dikme.
Kerem ülkemizin adı ne olsun?
Evet sen oyuncaklarla oynat. Biz şimdi sonra çağıracağız, tamam mı?
Bence ülkemizin adı Büyük Türk Devleti olsun. Ne dersin?
Osmanlı değil mi?
La onu boş ver. Büyük Türk Devleti olsun.
Tamam olur.
Ben buraya bayrak dikeceğim.
Bende hiç sıkıntı yok ama Amerika'da yaşam sıkıntı var. Vallahi.
Eymen ben buraya bayrak dikiyorum. Eymen sen lütfen çekilir misin? Sen bizi Kerem'le Cumhurbaşkanıyız, sen belediye başkanısın. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Ben Kerem'le Cumhurbaşkanıyım, Eymen de bizim yardımcımız. Belediye başkanı. Yani istediğimiz şeyleri yapacak.
Yok yapmayacağım.
İstemediğimiz şeyleri yapmayacak. Bence öyle olsun. Mesela yerleri yıkma diyelim. Yıkmasın. Öyle anlamlı tam.
Hatta.
Yıkmayacaksın yerleri demek.
Şuna güzel oldu mu?
Ne?
Bak şuraya duvar çiziyorum.
İyi güzel oldu. Ben de burada bayrak dikiyorum.
Şuna şuraya da bir maden açacağım.
Şimdi bayrağımız olmazsa burayı boş falan sanırlar.
Arkadaşlar biz eskiden maden açıyorduk. Bayağı güzel yapıyoruz. Sen şuraya maden açacağım.
Bu arada en iyi madeni ben yaparım. Bayrağımızı da diktim.
Hani altın yeri var ya. Bak şuradan kazacağız. Şuradan kazacağız.
Bu arada eski altın madenim nasıldı ya?
Buradan. Buradan.
Harikaydı.
Eski daha güzeldi.
Arkadaşlar eski altın madenim şöyle yere kadar uzanıyordu. Yani şuradan yere kadar.
Aynen yere kadar kazmıştık. Hatırlıyorum ben de şuraya yapmıştım.
Arkadaşlar ama şöyle gitgide küçülüyordu şöyle. Çünkü arkadaşlar yere doğru kazdıkça şey oluyor. Zorlaşıyor ve biz de küçültmeye karar veriyoruz.
Ay bunu gel.
Arkadaşlar şu an bu arabayı nasıl yıkayacağız bilmiyorum. Yani elektronik pilini falan filan çıkarttım da bilmiyorum.
Bunlar testacı mı yapmış arabayı ya?
Ne?
Testacı mı yapmış arabayı?
Ha, pili çıkarttı bir şey olmaz ki.
Bilmiyorum da hani şöyle içinde şey var ya, göstereyim. Ama içine su kaçmaz muhtemelen.
Da bunu daha kirletme, evde ben onu bezle silerim. Eymen.
No.
Ne şu kayanın büyüklüğüne baksana bir.
Hangi kaya?
Eymen garaj yapıyor musun?
Mavi mi?
Anne dur dur.
Seveyim biraz. Bak bana gelmeyeyim o zaman.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Yok öyle şeyler yapma. Anne kameranla konuş.
Ver bir çeksene bir.
Arkadaşlar Kerem tehlikeli şey yapıyor. Ben de onu aşağı atacağım.
Çık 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 çık.
Şaka şaka arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada dev gibi kaya var. Arkadaşlar kamerayı şimdilik ben alıyorum. Dev gibi kayayı göstereceğim. Telefon elimden düşerse bittim. Kaya bu. Taş.
Arkadaşlar mahallemizi göstermek ve arkadaşlarımızı göstermek için istiyorsanız bir like atın, tamam.
Like atsanız olur arkadaşlar. Zaten abone olduk.
Bir like atsalar yeter.
Arkadaşlar burası Arsin.
Arsin'de oturanlar buraya gelsin.
Videoya çıkmak isteyenler de Arsin'e gelebilir. Tabi zenginseler şimdi böyle para yoksa falan filan da olmuş. Arkadaşlar şurada da odunlar var. Bilmiyorum, belki işimize yarayabilir. Tekrar telefonu kamerana veriyorum.
Gel bana yardım et.
Şimdi arkadaşlar Kerem altın madeni için yardım edeceğim.
Bak buralara duvar dizeceğiz.
Ben şurayı kazayım.
Hayır kazma kazma. Ya kaz.
Ben kazı için de iyiyim.
Ben o çubuğumu almadım lan. Sen buralara duvar yaparsın değil mi?
Yaparım. Ama kum verirsen.
Oradan kumar işte. Ben şey yapacağım. Ve arkadaşlar ben gidiyorum otel yapmaya. Otel yapıyorum.
Arkadaşlar Kerem otel yapacak, yapabilirse. İnşallah yapabilir arkadaşlar. Ülke kuruyoruz ve ülkemiz büyük olacak. Ve dayanıklı. Altın madenine hiç kimse girmemesi lazım. Mesela bir tane köpek girerse.
Çınar oraya bir şey yapınca bak oradan sonra ben seni alacağım. Başka bir şey yapacağım oraya, tamam mı? Maden atacağız oraya.
Var da ben o yeri bayağı kazarım. Ha?
Ne yeri? Hangi yeri?
Şu an bir tane eksik varmış gibi hissediyorum.
Çınar bu yeri kazacaksın, tamam mı? Bu yeri kazacağız. Ne yapıyorsun sen? Gel kanki gel.
Arkadaşlar bir saniye yine. Arkadaşlar altın madenimizi yani Şirek'in evini yapan kişiyi gösteriyorum. Süleyman.
90 abone olabilir ama
Süleyman videoya ne demek istersin? Sence videoya kaç like gelsin?
fazla deme lan, atlı olur.
Yani iki, yani birler onlar basamağında.
Bir gelirse mahalleyi ve arkadaşlarımızı tanıtacağız. Bir.
Tamam arkadaşlar, bir like yeterli olur. Herkes bir like atarsa yeterli olur arkadaşlar.
Beyler ne? Ben dedim ki ben şuradaydım, şuradaydım tam ben sizi balkondan gördüm, geldim buraya.
Vallahi arkadaşlar şu anlık altın maden.
Gel kanki. Ha buraya otel yapacağız.
Arkadaşlar Süleyman'ın da Şirek'in evini yapmasını istiyorsanız 5 like atın.
Gel gel. Ha.
Arkadaşlar tekrar kamerana veriyorum telefonu.
Zengin evi yapalım. Lan orayı oradan çık, oradan çık, oraya bir şey yapacağız.
Yapacağım.
Lan oraya şey yapacağım.
Ve arkadaşlar Süleyman ve sana arabamızı tanıtayım.
Lan gel. Şimdi ben oraya başka yapacağım.
360 derece dönen araba. Ve Eymen aldığım uzaktan kumandalı araba. Bu kadar.
Bu da. Hadi şimdi burayı boyayalım.
Şimdi Süleyman bir de Şire'nin evini tekrar yapar mısın?
Şuraya evini mi?
5 like gelmesi için.
Şuraya evi mi?
Aynen.
Oğlum ben Şuraya evini yapalım. Franklin'in evini yapmışız çocuk.
İşte Franklin. Franklin'in evini yap. 5 like gelmesi için Franklin'in evini yapman lazım.
Franklin'in kimin olduğunu biliyor musun?
Yapar mısın?
Şuraya yaparım, canım istemiyor.
Tamam yap. Başkentimiz burası. Çubuk dikili yer yani bayrağımız. Başkent.
Lan oğlum güzel bayrak yaptı yani. Oraya değil. Nereye?
Süleyman şuraya bak şuraya.
Adam akıllı bir yer.
Oğlum ben böyle Atla.
Hemen bir kalksana oraya ben bir yer yapacağım. Tamam mı? Böyle düzelteceğim. Teşekkürler Eymen.
Kerem bu arada bu kazı için de yardımcı olur. Göstereyim mi? Arkadaşlar bir de kazı için de yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir şey var. Şunu şöyle bastırırız. Sonra şöyle atarız. Minik delikler yapsak da yaparız arkadaşlar. Minik delik yapmak için.
Oğlum arkadaşlar buradan Süper Göksu'ya selam olsun.
Şuradan abone
Duvar yapmıştık. Hala kırılmıyor.
Bakın sizi biri gözetliyor.
Çık çık. Lan var bilme. Lan lan. Kim o? Vallahi lan uçuyor. Aferin lan.
Burası bayağı karıştı.
Babam umurumda diyor. Baban gitti.
Mustafa. Yo az önce.
Ne mi geldi lan?
Şu anlık YouTube'a çıkacağım. Şu anlık video çekip alıştım. Vallahi YouTube kanalım var. Neyse ben bu arada nereye delik açıyordum?
Oraya yapacağım.
Arkadaşlar
Ben ne yapacağım? Sen oraya kardeşim şuralarda bir yerde
eğer burayı yıkmamızı istemiyorsanız tam olarak 20 like atarsanız yıkmayız buraya arkadaşlar.
Ben her türlü şey yapacağım. Bunu alın. Lan benim o lan. Gerçi bana lazım olacak. Dur ya.
Bu arada benim delik yaptığım yer nerede? Buralarda bir yerdeydi.
Ne delik lan?
Kerem bence 360'ı bezle silek daha su vesaire silek şimdi falan filan.
Biri mi geldi lan bir baksana.
Bunu da bezle silek. Hani bu da şey ya. Pek çalışayım da ne olur ne olmaz.
Oğlum ben burayı çukura açacağım. Araba yeri olacak.
La sen oraya şeyin evini at. Adı nedir?
Lan Trabın mı nedir onun? Franklin.
Franklin'in evini yap.
Franklin değil oğlum, Trabın.
La Franklin'in evini yap. Sen oraya Franklin'in evini yap.
Oğlum.
5 like gelecek.
Flavor. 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 Yiyecek gel.
Burayı vuralım. Tamam Sıra lan. Mal onun evi fakir evi ha. O fakir diye tahmin.
Arkadaşlar ve bir şey daha diyeceğim.
Ne? O fakir diye tahmin.
Evet.
He.
Arkadaşlar buraya Kerem şimdi otel yapacak ya. O otele bir kapı yapabilir mi diye soracağım. Sizce ne cevap verecek?
Yaparım. Yapar.
Kerem bir kapı yapacak mısın otele?
Oğlum ne güzel bir yer oldu ha.
Peki çatısı olacak mı?
Sen seni abartacak mı yok sen?
Tamam. Arkadaşlar çatısı yok, açık kapılı otel. 5 yıldız 10 numara. Gelmenizi
Evet Çınar gelmenizi.
öneririm. Süleyman şu an buraya Şirek'in evini mi yapıyor otele?
Gelebilen gelsin kardeşim.
Lan ne?
Ne şirenim ne?
İşte Franklin'in evini yapıyor.